Burada da konuşalım.
Mamut fil dişi de olabilir. Şu örneğin diş yapısına bakıldığında e, yırtıcı bir yaratığa ait bir diş olduğu tahmin ediliyor. Boşlukları var. E, şurada da dişin çiğnediği noktalar. E, biraz ezilmiş tabii burada. E, dinozora benzeyen bir hayvan e, kafası fosili. İşte şurada kafatası yapısı taşlaşmış artık, fosilleşmiş. E, şurada da ağız yapısı ve diş yapıları, ön dişleri ve sırayla o zamanki canlıların diş yapıları böyleymiş. Buradaki kömür madeni linyit kömürü. Linyit kömürünün asıl kaynağı sulak alanların e, yüzen adalar dediğimiz Ladik'teki torf adalarıyla kap, yüzeyinin kaplanıp toprakla örtülmesinden sonra milyonlarca yıl belli bir basınç altında kaldıktan sonra kömüre dönüşüyor. Dolayısıyla bunlar da o madenden çıktığına göre yani milyonlarca yıl toprak altında e, ot kökleri kömüre dönüşürken taş şeklinde burada kalan e, toprak altındaki kalan sıkışan canlılar da e, taş şekline dönüşmek suretiyle fosil haline gelmişler. E, kaç yüzyıl kaldığı bu arkeologlar tarafından tespit edilebilir. Ladik'te bir kömür ocağı işletmesi yapan bir abimiz e, kendi kazıları sırasında bulduğu bu tür hayvan kalıntılarını e, bu arkeolojiyle ilgilenen bir hocamıza veriyor. E, O değerlendiriyor. Onun dışında kayda değer olanları kültür müdürlüğüne teslim ediyor. Onlar da bulutlarını beğendiklerini alıyorlar. Şu anda elinde kalan malzemeler de bizim Ambarköy Açık Hava Müzesi'mize vermiştir. Burada e, sergileyeceğiz. İnsanlar burayı gezerken burada tarih öncesi yaşama ait hayvan kalıntılarını, dişlerini, işte fosillerini burada görmüş olacak.